Arkadaşlar, yeni sponsorumuz Gaming Gen TR'ye bir göz atın. Fiyatlar çok ucuz, harbiden ucuz yani. Gidip bir bakın. Oyun bilgisayarından aksesuarlara, ekipmanlara kadar her şey var. Yakında da çekilişlerle karşınızda olacağız Gaming Gen TR'den. Yeni açıldılar, o yüzden yeni açılmanın şerefine fiyatlar ekstra indirimli, bilginiz olsun.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Zamanımız geldi arkadaşlar. Neye zamanımız geldi? Büyük kutu açılış gününe geldik. Büyük kutu açılış arkadaşlar. Alıyorum.
Yeni DNA. Yeni DNA.
YouTube aldım. 25 tane yeni çıkan kapsülden açacağız. Hem de şeye, main hesabıma değil Smurf hesabıma açıyorum. Çünkü bu Smurf hesabımda çok fazla şampiyon ve skin yok. Belki hani o şampiyon kasarım en azından diye düşündüm. YouTube. İlk kutuyu YouTube'daki bu videoyu izleyecek kardeşlerime açıyorum. Biz burada erkenden sonuçları görüyoruz ama siz bu videoyu izlediğinizde sonuçları biz zaten biliyor olacağız. Açtım ilk kutuyu.
Tak. Discord yayını aç istiyorsan.
Açayım. Arcade Misfortune çıktı. Bence güzel. Ya, şu Epic Skin Shard olduğu sürece worth bence.
Çok güzel, çok güzel.
Çünkü bu 1350 RP desek 6K RP harcadık. Yani şu an 1350'sini çıkarmış gibi düşünebilirsiniz.
Dur ben de şuradan hesap makinesini açayım, bekle kanka.
Tamam, sen de bir hesap makinesi 6200 RP verdik.
<laughs> Kaç verdik?
Al.
Kaç gitti?
1350'lik çıkardık bir tane, burada duruyor.
Tamam, bundan sonrası bende kanka, devam et.
Tamam, açıyorum. Sıradaki kutumuzu açtım.
<gasps> Eksi 1300 oğlum.
1350 daha.
İki zara 80'lik olduk ha.
Diğeri. Bu kutu Twitch'teki Prime'la abone olan kardeşlerime gelsin.
Royotik. <laughs> En boktan skin çıktı oyunun. <laughs>
Yani harbiden oyunun en boktan skin'i abi. 520 RP Uğur. 520 RP oraya yazalım.
Ya bunları katmıyorum kanka.
Katmıyor mu bunları? Sadece epikleri mi sayıyoruz?
Tabii ama şimdi bak mantığı söyleyeyim, mantıklı bulacağım. Atıyorum 1350'lik geliyor ya ama normalde istediğin skin gelmediği için bu dandik skinleri de oradan düşüyorum ki gerçek rakam çıksın.
O zaman
Aa, hadi bakalım aç.
açıyorum.
Aç. Aç, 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 aç.
Bu kutu Twitch'teki Pleb kardeşlerime, Prime'la abone olamayıp olamayan Pleb kardeşlerime gelsin. Bizi yer malzar yer.
<laughs>
Bu da oyunun en boktan skinlerinden bu arada tamamen. Bu da kesinlikle bombok bir skin bence. X Metan Vinecos hoş geldiniz abi. Bu kutu o zaman X Metan ve Vinecos'a gelsin. Boş.
Bir tane de şeyi aç. Sadece tier 1 ile abone olan kardeşlerimize gelsin bu da.
Sadece tier 1 ile Prime'siz abone olan kardeşlerime.
Prime'sız abone olanlara. Aç gelsin.
Of. Bir tane daha.
Ay, oğlum bir tane daha, bir tane daha bir şey.
Of. Gemstone.
Bir kutu değişti.
Holy fuck
O da kutu.
Gemstone demek bir adet kutu demek arkadaşlar.
man. Yine taşıdım kutuyu, gördün mü Isaac?
Gemstone'umuzu bozduruyoruz hemen.
<chuckles> Paranın değerini çıkarıyor mu?
Bir eksi 1350 daha yaptık.
Bu kutu kime gelsin Uğur, sen söyle.
Bu kutu Isaac kardeşimizin o hafif açık gözlerine gelsin.
Bu kutu
Kısık gözlerine.
Isaac kardeşimizin gözlerine armağan oldu.
Eyvallah Uğur.
Ezreal skin'e, Ezreal skin'e.
Götüne
Ay!
Oğlum bu skin yeni çıktı daha bu arada.
gelmedi yeter.
Değerli olmalı mantıken.
Tamam güzel.
Hangisi?
İkisi 1350 daha kanka.
Spirit Blossom Lilia.
İkisi 1350 daha. Bir de şimdi Isaac'in açalım kanka bir tane.
Oy, kâr çıkardıysak yeter.
Bakalım onda ne oluyor.
Isaac'in mi açıyoruz?
Aynen kanka. Ne çıkan skin de Isaac'in girsin. <laughs>
Buradan <laughs>
Eyvallah kardeşim, ne diyeyim sana?
Isaac'i açıyoruz. Tekrardan Isaac'in için bastım. Of.
Of kanka, Gragas ne girer senin göte ha.
Oktoberfest Gragas göbek atarak E ile böyle Isaac. <laughs>
<laughs> Eyle senin götüne girer kanka.
Oğlum ne oluyor lan?
Böyle ultiyle seni geri alacak. Sen böyle havada yürürken E'yi ne bir girecek senin.
Bu
Oğlum ya. <chuckles> Beklemedim eyvallah diyeyim.
kutu kime gelsin? Bu kutu benden Enes, Zyron ve Fosit kardeşlerime gelsin.
Bermuda. Oo, bu skin'i ben çok seviyorum.
Oğlum ben hiç sevmiyorum. Dünyanın en saçma skin'i olarak yorumluyorum bunu.
<laughs>
Ya niye sürekli Gragas çıkıyor bir de? İlginç.
Daha dur, yeni başladık kanka.
Neyse bozdururuz onları.
Bunlar batan geminin malları. Daha 20'de başlar bu işler. Pardon, kaç kaldı?
Şu an 20 kaldı. Şu an mı başlıyoruz?
Tamam, 20'de başlar. Kirini attık şimdi. Başla.
Bu kutuyu o zaman Eylül için açıyorum.
Tak.
Bu ne lan?
Grab bag mi? Ananı ki.
Conqueror Karma. Grab bag arkadaşlar. Bu sırt çantasını. Bu sırt çantasını kime açalım Uğur?
Bu sırt çantasını da kanka. Sırt çantasını takıp okula giden tüm kardeşlerimize gelsin.
Bütün ok oğlum gitmiyorlar ki, korona var.
Olsun.
Aynen artık mobil.
Bir zamanlar giden kardeşlerimiz için bir zamanki.
Bir zamanlar bu çantayı takıp giden kardeşlerimizin hepsine armağan olsun.
Bir zaman sırtına çantayı takıp gidenlere. Ananı
Hasterone. 1. Pulsefire Ezreal.
Of kanka ananı
2. Phoenix Queen. 3. Little Devil Teemo.
Oy.
4. Hey, 5.
Iy ıy ıy kanka. Oy.
Ay!
Bu skin var ya bayağı iyi kanka.
Haynun eş. Harbi mi?
Kur'an çarpsın oğlum, Pulse Fire, Pulse Fire çıktı. Are you fucking serious? Ne bu
Harbi lan.
Diğerine.
lan amına koyayım?
Bayağı kâr yaptın lan.
Kanka Riot'u ya ben daha oğlum eksiye girdi Riot, 2 zara 80'lik oldu Dumpy.
Oğlum bunları hesaplıyor muyuz bu arada Uğur? Riot harbi şu an
2 zara 80'lik oldular kanka. Beyler herkes
çok karlıyız arkadaşlar bu arada. Harbiden bayağı karlıyız yani. Riot'u batıran kutuyu açıyorum arkadaşlar. Veriyorum. Vermedim de geçiyorum. Geçiyorum.
of.
Dragon Slayer Xin Zhao. Chinchao. Diğeri.
Battlecast Urgot.
Oha.
Diğeri Snow Bunny Nidalee.
Kanka Riot'tan telefon geldi. LoL'e spor sahnesini kapatıyorlarmış ama.
LoL espor sahnesini <laughs> kapatıyor.
Skinlerden borca soktuk ki adamları.
Evet. Bu kutu kime gelsin? Uğur. Söyle, açıyorum abi.
Bilmem.
Bu kutu
Buna da bir kür mü yapsak artık ya? Çok ya da 15'te başlayacağız.
Stans açalım bir tane.
Bir tane mutansı açalım. Mukong mutant.
Arkadaşlar, bu kutu Stansfield kardeşime armağan olsun. Crime City Jinx ve Gemstone.
Bir tane daha mı Gemstone? Gemstone'ları biriktirsene kanka bir bakayım. 10 taneye bir şey alıyordun sanki.
Oğlum onlar imkansız. Ben onları biriktirmem kanka.
Oğlum biriktir amına koyayım. Her ay bir tane böyle kutu. <laughs> Onu biriktirmek çok şey, tam boş adam işi kanka.
O 10 tane çok.
<laughs> Onu biriktir.
<laughs> Birikmez yani.
<laughs> Ya bu kutuyu da kanka bütün çocuklarına, kötü insanlara armağan olsun amına koyayım.
Bu kutuyu kime açalım? Bu kutu bütün kötü insanlara gelsin arkadaşlar. Special Weapon.
Sümük gibi yapışsın zevklerine. <laughs> Ama sağda Uğur abi yazıyor.
<laughs> Bu kutuyu o zaman tamam Enes, iyi dedin kardeşim.
<laughs>
Bu kutuyu Leo için açıyoruz. Abi Garen'in en boktan skinlerinden bir tanesi geldi.
Sanguine Garen gelsin.
<laughs> Sanguine Garen.
<laughs> Sanguine Garen.
Bana böyle kutu açarken hangi şarkıyı açmak lazım ya? Var mı öneri?
Ya kanka aç bir şey, aç kutuyu bak dalgana ya.
Harbi mi?
Tabii.
Tamam. Açıyorum o zaman bir tane random tıkladım.
Aç şuradan Serdar Ortaç falan bir şeyler çalsın.
Bu kutu. Bu kutu.
Bu kutu, bu kutu, bu kutu derken bir anda aç. Bu kutu, bu kutu, bu kutu, bu kutu. Leş. Atakan çıktı.
Atakan skin'i.
<laughs> Atakan'a gelsin o zaman bu skin.
Crystal Elise skin'i. Atakan'a <laughs> gelsin. Bu kutu Last Dreamer kardeşim için. Çünkü adam korona olmuş arkadaşlar. Geçmiş olsun diyerek Last Dreamer'a bu kutuyu yolluyoruz.
Şifalar olsun.
Infernal Alistar.
Oo, en boktan skin.
Yani bu ne demek oluyor kardeşim? Hastalık döneminde etine, sütüne, proteininin alımına dikkat etmen gerekiyor Last Dreamer. Alistar çıkması bu demek oluyor. Diğer kutu.
Nerede yazıyor? LOL tabirlerinde mi yazıyor kanka?
LOL tabirleri. Bu kutu Revanche kardeşimize gelsin. İyi bu arada. Çok kötü değil. Bu kutu Uğur sana gelsin kardeşim.
Ha, ben de diyorum bana ne zaman gelecek? Oo,
Immortoro skin'i çıktı. Bu kutuysa Rogu'yu açalım, tamam. Bu kutu benden Rogu'ya armağan olsun.
Bu ne lan amına koyayım?
Boktan bir skin. Peki o zaman bu kutuda chatimdeki şu an yazı yazan tüm abonelere armağan olsun. Güzel lan galiba bu skin.
Oo, skin iyi ya kanka. Yasuo'nda skin de yoktu senin.
Güzel skin. Fena olmayan bir skin yani, en azından öyle diyebilirim. Bu kutu bana gelsin abi. Tamam. Okey bir kutu bu da. Bu kutu Tolerant kardeşime gelsin.
Tolerant, malerant, alma. Oh shit man.
Star Guardian arkadaşlar.
Güzel bir skin. Bu kutu Spider-Man için aç bir tane de ne oğlum? Tamam lan, hadi Spider-Man'i açıyorum.
Yani bir tane de Spider-Man'e, bütün kahramanlara.
Hemşire Akali.
Yalnız bu skin kapalı bayağı güzel bir skin kanka. Bayağı değerli tabii.
Harbi mi?
Böyle bir skin satışı da yok. Bayağıdır hem de.
Bir dakika. Nurse Akali. Güzel olmuş ya.
<laughs>
Grafikler upgradelenmiş ya, biraz güncellenmiş. O yüzden güzel duruyor.
Bu ama bu 2020'yi aç kanka.
Eskiden bu skin olsaydı boktandır.
2020'sini açacaksın.
Ya aynı.
Lan yine aynı. <laughs> Ay, ulan Enes'i banlasana Tufan.
<laughs> Tamam, okey bir skin ya bu. Kalsın. Sıradaki kutu arkadaşlar. Bu kutu benden İzmir'deki yaşayan arkadaşlara armağan olsun. Oyunda Ryze diye bir karakter harbiden görsem ve oynandığını bilseydim güzel bir skinmiş ama ben oynamıyorum. Bu kutu Diyarbakır'daki kardeşlerime armağan olsun. Güzel. Bu kutu
Oo güzel. Kanka şu Redekar gibi bir Rengar mı oynasam bugün? Diyeceğim de bu hesapta oynamaz.
oynayabilirim aslında.
Skin güzel skin bir de.
Bu kutu mod kardeşlerimize gelsin. Modlar baymış.
<laughs>
Modlar yani Zilean'ın suratı bizim modları anlatıyor galiba.
Madem bu video YouTube'a gidecek, bu kutu da YouTube'da şu an ekran başında eğer bu kutuyu duyup aynı anda seni görüp ve benim sesimi duyan tüm kardeşlerimize armağan olsun.
Aynen öyle.
Oy!
Elderwood LeBlanc.
Mavi çıktı mı bağıracaksın kanka. Bu racon böyle.
Eray 5 TL bir tane de benim için aç kankam demiş. O zaman bu kutu Ati, Eray ve Can kardeşlerime armağan olsun buradan. Oğlum böyle bir skin mi vardı lan dünyada?
Çüş, güzel skin ha. Açsana onu, bununla mı izlesek?
Oğlum Pulsefire'ların pahalı olması gerekmiyor mu? Neden ucuz bu skin?
Pahalı zaten bu. Mavi değil mi?
Oğlum o tamam da Pulsefire Ezreal'a bak.
Yo, Pulsefire'ların öyle olmasın diye bir şey yok ki kanka.
Turuncuydu.
Pulsefire Fiora'ya 3150 mi verdin sen?
Gerçi doğru. Ezreal'ınkinin pahalı olmasının sebebi Pulsefire gelişiyor sürekli level atlayınca. Bunlarda öyle bir şey yok. Bu kutu Oğuzhan ve Volarinto ve Main Herzel Band kardeşlerime armağan olsun.
Oh yeah man. Hiç fena değil, hiç fena değil.
1350'likler iyi çıktı. Bu kutu
Bir tane de sevip de kavuşamayan herkese mi bunu dilesek kanka? Ne diyorsun bu işe?
dileyelim, bu kutu sevip de kavuşamayan herkese gelsin.
Tak. Toksik. Bak o üzgün Mundo çıktı kanka. Sevip de kavuşamayanlar öyle şu an.
Sevip de kavuşamayanların suratı. Bu kutuda son kutu.
Son mu bu? Vay be. O zaman bu kutuya dair ne yapacağız biliyor musun bu kutuya?
Bu kutuya ne? Ne yapacağız?
Ben bir son kutu olması olduğu için bir son söz söyleyeceğim ve sen bu kutuyu açacaksın kardeş. Hazır mısın?
Hazırım.
Gemi kıyıya vurmuşsa deniz son sözü söylemiştir misali derken basacaksın bir anda kardeş.
Acun müziği açtım.
<laughs> Tribe girdik.
Bakalım kime verecek ne? <laughs> Şimdi yeri geldi bunları birleştirip kalıcı kapsülden çıkan bu şartları.
Asıl olay burası kanka zaten.
Burası biraz zeka işi bu arada. Gerçekten algoritmayı bilme işi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Algoritmayla oynayacağız bugün beyler.
Mesela bir adet Twitch, bir adet Quinn ve bir adet Jinx'i koyarsanız buraya mesela.
<laughs>
Eğer bunları koymamış olsaydınız buradan size bir şey gelmezdi ama ben engin bilgilerimle bunu koyduğum için çıkan şeye bakın, algoritmayla oynamak için buraların denk olması lazım.
Algoritmayla oynayarak kanka. Algoritmanın madrıyla çaça. Lan bu ne? Aa, bir tane daha bir şey çıktı lan. Ne alaka? Kel alaka. Iy.
Tamam. Şimdi Alistar yanına
En bok. Octofobers Gragas kanka. Onu direkt ver. O daha durmasın orada. Bak solda duruyor ezik. <laughs>
bunları birleştiriyorum. Vur bir kür ver ya buna benim için.
Bak buna normal bir kür vereceğim. Sonra bu kürler çalışmazsa sigara kürüne geçeceğiz seninle, tamam mı?
Tamam, normal kür ön.
Şu an normal kür. Bu şimdi hafif kür. Kürleri hafif başlıyoruz. İlk şu Gragas'ı bir ortaya al kanka. Orada o yalnız hissetmesin Gragas.
Ortaya aldım.
Gragas kürüdür. <laughs> Sonra tam o şeyler birleşince bas kanka. <laughs> Oha!
Oha oğlum bu ne lan? Ben böyle bir şey görmedim bu arada. Oğlum şurası kırmızı ya, ben bunu böyle legendary falan sandım, skin'in şeymiş.
Kanka. Oğlum bu kapalı skin kanka. Kimse de yok bunlar. <laughs> Kanka kapalı skin.
Ne bu, Black Alistar gibi bir şey mi bu şimdi? Yok, o kadar değil.
Harbi mi?
Lan oha. Öyle bir şey ama kanka.
Tamam. Şimdi bu çalışmadı, sigara kürü mü o zaman?
Dur bir tane daha normal kür kanka.
Şunları.
Bunda ama basacağını sen, zamanı sen kendin ayarlayacaksın. Ben şampiyonu ayarlayacağım. Kanka Nidalee'yi çıkar.
Ben şöyle bir kür yapacağım.
Tamam. Yap bakayım. Tamam. Bir dahaki kürü belirledim böylelikle. Oo. <laughs> Rammus'ların tüm skinini açtık kanka. At YouTube'a başlıyor. Böyle koyalım kanala. Lan daha deminki skin'i verdik. Yine Nidalee aldık. <laughs> Oraya bir şeyi de ver. Malzahar'ı verme kanka. Malzahar'ı verdiğin an bok gelecek. Düşerken bastım hesaba. Oy.
Düşerken bastım.
Param olsa da ben alsam.
<laughs> Evet. Bir de şu şarkıyla açmak istiyorum.
Bok. Ay iyi lan, hiç yoktan işine yarar.
Not bad. Evet arkadaşlar. Boktan Garen'i, Boktan Riven'ı ve LeBlanc'ı veriyorum.
Bundan güzel geldi, onu söyleyeyim sana, rahat ol.
Oo, kutu geldi.
Aynen. Bu güzel güzel.
Omega Squad Veigar ve X-Tech K.
Of.
Bir tane daha kutu. Kutu içinden kutu. Oy, bir dakika.
Oo, oo.
Bu güzel.
Oha, kutu içinden kutu ve Dragon Master Swain mi çıkıyor?
Bu güzel.
Oğlum fenaymış lan.
Worst Dead 36 Prime'la iyi geceler. Funky'ye selam demiş.
Aleyküm selam.
Man of Lover Prime'la abone olmuş. Bir tane daha kutu açabiliyorum. Bu kutu yine abone olanlara gelsin. True Damage Board artı Essence. Okey. Şimdi buraya full epikleri dizdim, tamam mı? Değersiz ne kaldı? Canon kaldı. Canon'ı veriyorum. Akali'yi veriyorum. Akali'yi vermeyeyim mi Uğur? Açayım mı bu Akali'yi?
Bence güzel bu skin. Akali'nde skin de yok senin herhalde bu çarda. Var mı?
O zaman Akali'yi alıyorum ben buradan.
Çok tatlı skin. Al al.
Başka oynayacağım ne var benim burada? Tamam, Cannon'ı veriyorum. Yanına Ryze'ı veriyorum, oynamam.
Ya ver Veigar'ı falan da ver istiyorsan. Sanki Veigar oynayacaksın.
Aynen, Veigar'ı da verdim.
Oy güzel.
Mesela bak bu olur. Bu otomatik geldi zaten bunun adım olduğu için.
Bunu alırız. Bunu alırız. Ki, bak kaç tane kutum var senin orada.
Buradan iki tane kutum var. Buradan aslında 3 anahtar alabilirim. İki kutuyu birden açtım.
Of.
Of.
Of. Of.
Oy!
Of.
Oha!
Let's go.
Oha!
Başka.
Warwick'i şey yapamıyor mu? Veremiyor mu?
Yasuo'yu açıyorum ya. Açayım mı?
Onu kesin aç. Yasuo'yu kesin aç bence.
Yasuo'yu açtım. Mesela şu Ezreal'ı s**eyim. Disenchant diyeyim. Ne diyorsunuz?
Hı hı.
Onun parasıyla da Swain açayım.
Skin aç.
Ne diyorsunuz? Bence öyle. Disenchant diyorum.
Bence de.
Burada açabileceğim pek bir şey yok gibi ya. Evet.
Niye sattık o zaman?
Yok. Harbi niye sattık biz onu o zaman?
<laughs> Neyse başka bir zaman artık kanka.
O zaman son hareketimi yapıyorum YouTube. Bütün Legacy'leri veriyorum abi. Ne var ne yok hepsini veriyorum.
Legacy kürü kanka. Legacy kürü.
Legacy kürünü veriyorum YouTube'daki kardeşlerim. Bu kutu videonun kapanış kutusu olsun. Basıyorum. Hepinize armağan olsun bu kutu abi. Yani bu da Legacy. Ama Deadly. Deadly and Legacy arkadaşlar. İkisi bir arada geldi. Ve otomatikman eklendi. Ne demek oluyor? Bu skinle bir adet Canon patlar demek oluyor.